Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı canlı hayvan ithalatında gümrük vergilerini düşürünce çeşitli firmalar Kurban Bayramı öncesi yurt dışından çeşitli limanlara canlı hayvan getirmeyi sürdürüyor. Gece Bandırma Limanı'na üç römorkör eşliğinde yanaşan on iki katlı canlı hayvan gemisindeki kokular rüzgarın etkisiyle tüm kente yayıldı. Bandırma gümrük yetkilileri limana gemiyle binlerce kilometre uzaktan zorlu yolculukla Avustralya'dan yirmi beş bin adet koyun geldi. Bunlardan bin tanesi gemide öldü. Gemide ayrıca bin dokuz yüz yetmiş iki adet büyükbaş angus sığır var dedi. Bandırma Limanı yetkililerinden alınan bilgiye göre dünyanın en büyük canlı hayvan taşıma gemisinden küçük ve büyükbaş hayvanlar tırlarla Trakya'da Marmara Ereğlisi'ndeki Yakuplu köyünde bulunan iki yüz kırk dönümlük Angus Hayvancılık Şirketi'nin çiftliğine taşındı. Angus Hayvancılık Şirketi geçtiğimiz yılda Kurban Bayramı öncesi yurt dışından canlı hayvan ithalatı yapmıştı.
Bandırma Limanı'na Avusturya'dan yirmi beş bin koyun, bin dokuz yüz yetmiş iki adet inek ve sığır dana gelmiştir. Kurban Bayramı öncesi bütün Türkiye'deki firmalar dağıtılacaktır. Bundan sonra Türkiye'de et ucuzlayacaktır.